Arkadaşlar merhaba, ben Halil Tiryaki. Arkadaşlar merhaba, ben Halil Tiryaki. Bugün size Range Rover'ın Evoque modelinden bahsedeceğiz. Yanımızda Burcu Hanım var. Kendisi yaklaşık iki yıldır bu aracı kullanmakta. Bir kullanıcı olarak, kadın kullanıcı olarak illaki bize deneyimlerini paylaşacaktır. Biz sorular soracağız. Evet Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, öncelikle şeyi ben merak ediyorum. Bu aracı almaya nasıl karar verdiniz? Daha önce böyle bir araç kullandınız mı? Ee, kullandıysanız artısından, eksisinden ya da kullanırken e, ön plana çıkan bir şey var mı? Bunları bir bize paylaşırsanız çok sevineceğiz.
Daha önce bende e, Range Sport modeli vardı.
Evet, Range Rover Sport.
Evet, Range Rover Sport modeli vardı. E, onu kullandım ama e, çok ağır bir arabaydı. Bir erkeksi olduğu için bu bana daha kadınsı bir araba geldi açıkçası.
Evet, kompakt bir araba.
Hem kadının kullanabileceği kıvamda kesimleri, hani dizaynı olsun. Dış görünüşten de bakınış açısından evet daha böyle bir hem ilgi çekici, renk olarak da zaten özellikle ilgi çekici, yani siyah düşünmedim.
Dış görüntüsü olsun, evet. Range Rover Sport'a göre daha evet.
Böyle daha bir bordo ve siyah olarak da daha böyle ilgi çeksin diye düşündüm. E, o yüzden bu modeli tercih ettim ve e, sadece benim bu araç, araçla ilgili tek e, bana yani bana uymayan kısmı aynaları, dikiz aynaları oluyor.
Evet, dikiz aynaları biraz, evet, bu arabada değil mi?
Bu araçta hem sport modeli olduğu için yani araçta aynen biraz büyük geliyor bana, yani e, biraz o açıdan, yani bakış açısından zorlanıyorum.
Biraz kaba duruyor. Kompakt bir araba için evet büyük bir dikiz aynası var.
Onun dışında e, arabanın kesimleriyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. İç olarak da iç konsolu olsun, e, gayet modern.
Ben araç hakkında biraz kısa bilgi vermek istiyorum. iki sıfır benzinli modeli, iki yüz kırk P S, turbo destekli, sekiz ileri bir şanzımanı var. Ee, genel anlamda performansı gayet iyi, tatmin edici bir performansı var. Ee, bununla ilgili araç yaklaşık yüz otuz bin değil mi?
Evet, yüz otuz bin.
Yani yüz otuz bin kilometreye kadar, bilmiyorum tabii sizdeki ne kadar zamanda siz?
Ben e, yetmiş bin kilometrede almıştım.
Yani yaklaşık bir o zaman e, altmış bin kilometrede siz kullanıyorsunuz.
Evet, aynen.
Ya bu altmış bin kilometredeki deneyimlerinize dayanarak da yani bu araç için şunu söyleyebilir miyiz? Yani herhangi bir arıza çıkarttı mı veya kullanırken sizi rahatsız eden bir sevmediğiniz bir e, yönü olabilir mi? Var mı?
Şimdi şöyle, aracın e, yol tutuş, tutuş özelliği gayet güzel. Yani e, yolu kavruyor.
E, o konuda hani böyle uzun yol için gayet ideal bir araç olarak düşünüyorum ben bunu. Ama e, yani şehir içi olaraktan evet tabii ki zor yanları var. O da park sorunu özellikle. Yani araç geniş ol, büyük olduğu için e, yani park etmede e, park sorunları oluyor. Yani yer bulmada benim için park sıkıntı değil ama e, açı olarak yer bulmada zorlanıyoruz tabii ki.
Evet, arabanın iç detaylarına da bakacağız. Onları da konuşacağız. altmış bin kilometredir Burcu Hanım e, aracı kullanıyor. Gayet de memnun. Kendisinden de e, bunu teyit ediyor zaten. E, şey anlamında tabii bu arabayı almadan önce servis anlamında, çünkü Range Rover kullananlarda şöyle bir hissiyat var. Yani ya işte araba arıza yapması durumunda ne gibi masraflar çıkar? Böyle bir hissiyatınız var mıydı mı veya hiç araştırma yaptınız mı? Arabanın parçalarının pahalı mıdır, değil midir? Hiç öyle bir bilginiz ya da bir araştırmanız oldu mu?
E, şöyle oldu. Daha e, aracı alalı üç gün olduğunda ilk e, duran araba park yerindeydi. Bir araç geldi tam buradan böyle sıyırdı zaten. O da nazar olarak çıktı bizden. Ben o zaman zaten şu parçasının fiyatına bakmıştım. E, iki bin beş yüz lira civarındaydı. Tabii o zaman da o. Bayağı bir geçti. Şimdi artık fiyatları daha da arttığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, çarpmamak için çok özen gösteriyorum. Yani herhangi bir anlamda.
Ya bu bir tavsiye o zaman yani. Kamu spot, spotu gibi oldu. Aracı ne yapıyoruz?
Evet.
Dikkatli kullanıp çarpmıyoruz yani. Çünkü parçalar.
Gerçekten çok pahalı ve temin edemeyecek düzeye geliyoruz.
Evet, ben aslında servis kısmında şöyle söyleyeyim. Ee, tabii bazı parçalarında e, alternatif parça pek mümkün değil. Yani biz e, O E M parça dediğimiz Original Equipment Manufacturer ya da Aftermarket dediğimiz parçalar e, birçok e, parçasında pek mümkün olmuyor.
Evet.
E, orijinal almak durumunda kalıyorsunuz ve orijinal parçaların da diğerlerine göre evet biraz pahalı olduğu doğru ama yine genel anlamda bu aracın birçok parçasının alternatifi var. Yani belki şu parçasının yoktur, farının yoktur ama birçok parçası var. Diğer arabalara kıyasla aslında parçada hani maliyet anlamında, fiyat anlamında çok ciddi arada bir fark yok. Onu net söyleyebilirim yani.
Evet, fiyat anlamında yok ama ben işte o zaman ilk araştırdığımda mesela e, orijinal parçaların içinde e, aracın kendi markası işte Range Rover yazıyormuş.
Evet, Land Rover.
E, diğerlerinde yazmıyormuş bu. E, onu öğrendim.
Tabii o ticari olarak yazamam.
İşte hani ben de orijinal olsun diye özellikle ona dikkat ettim çünkü. E, yani yan sanayi veya replika e, ürünler çok kullanmayı tercih etmiyorum. Hani araba orijinalliğini bozmak istemiyorum. Hani herhangi bir durum olduğunda da.
Bir kadın kullanıcı olarak hayattan, arabadan bayağı bir memnunuz herhalde.
Çok memnunum ben.
Normalden de fazla memnunuz herhalde.
E, Evoque, Evoque aşığı bir insan olaraktan aracımdan çok memnunum.
Yani alacak kişilere bir tavsiyeniz var mı? Yani bu arabayı almadan önce siz bir yere gösterdiniz mi? Herhangi bir e, ekspertiz yaptırdınız mı? Yani bir kişilere, bunu almak düşünen kişilere ne gibi bir tavsiyeniz olur?
Ben aracı alırken ekspertiz yaptırdım. Herhangi bir hatası çıkmadı. E, bir de doktordan aldım ben aracı gerçekten.
Evet, bu da çok önemli bir şey.
<laughs> Bir bayan bir doktordan aldım.
Yok, gerçekten bizim ülkemizde e, Çok önemli bir şey.
Evet, gerçekten doğru bir şey bu. <laughs>
Araç satarken e, doktordan olması, avukattan olması
Evet.
Evet, ama gerçekten çok güzel bir şey.
herhalde bir adım önde oluyor diye biliyorum. Bilmiyorum.
Evet.
Evet, e, aldım. Arabada hiç sigara bile içilmemişti. Yani o <laughs> onu bile ilk ben yaşadım yani bunda.
Bu da önemli bir detay.
O duyguyu ben yaşadığım için gayet memnunum, mutluyum. Ee, yani araçla ilgili hiçbir sıkıntım yok benim. Sadece e, aynalardan dolayı, dışarıdaki bu dikiz aynalarımızdan dolayı bir sıkıntı yaşıyorum.
Evet, aynalarımız var.
Ama dediğim gibi yol tutuşu olarak olsun, hani bana hiç herhangi bir yolda bırakma yapmadı, başka bir hata vermedi.
Arıza
Ee, bir arka e, dikiz, yani arka camdan dolayı bir rahatsızlık duyuyorum. O görüş sistemini birazcık kısaltıyor. Özellikle karanlıkta yapıyor bunu. Yani hani gün ışığında e, çok o kadar e, anlaşılmasa da rahatsız ettiği. E, hava karardıktan sonra tabii ki de görüşü daha çok bir kısaltıyor. O zaman zorluk çekiyorsunuz.
Tabii şimdi zaten aracın hem iç detaylarına bakacağız, hem de o sizin de rahatsız olduğunuz o aerodinamik kısmı. Evet, birçok aslında kişinin de ortak şikayeti, yani e, görüş açısını biraz daraltıyor. Hem parkta hem yolculuk esnasında e, o konuda çok şikayet var aslında. Önce bir aracın biraz da iç detaylarına bakalım. Hem de bir dışını tekrardan bir gözden geçirelim. Biraz da motorla ilgili ben bilgi vermek istiyorum. iki sıfır iki yüz kırk beygir gücünde bir aracımız. Ee, zincirli var, çift vanoslu, triger yok bu aracımızda da. Ee, normal enjeksiyonlu, atmosferik basınçlı, e, turbo destekli bir motorumuz var. E, tabi bunlarda da belli başlı bazı sıkıntılar yaşadığı, yaşandığı durumları var. Yani kronik diyemeyeceğim ama işte bunların en başında turbo geliyor. Turbo bu araçlarda e, arızası yaşatabiliyor. Ve maalesef ki onların da çok tamiri mümkün olmuyor. E, turbo arıza yapması durumunda değişme durumunda kalabilirsiniz. Niye? Diğer bir arızamız da genelde vanus, zincirlerin vanuslarından yaşanıyor. E, vanus dağıtma problemi oluyor ve öyle bir durum olduğunda aracı ilk çalıştırmada e, farklı sesler çıkabiliyor ki vanusların değişimi ile karşılaşabiliyoruz. Bir diğer şeyin e, karşılaştığımız arıza kısmı da yakıt basıncı ile ilgili e, motorun üzerindeki yakıt e, kütüğü diyoruz, yakıt pompası ve alçak basınç pompasını bozabiliyor. Onları değişebiliyoruz. Yani bu üç parçalardan arıza yapma durumu olabiliyor bu arabalarda. Bunları yaşıyoruz. Ama onun dışında e, çok da güven veren e, gayet performanslı motor var.
Burcu Hanım, aracı günlük olarak aktif kullanıyorsunuz herhalde.
Evet, kullanıyorum.
Ee, yakıt ortalaması falan size sürekli şehir içi mi? Önce onu sorayım.
Ee, Evet, sürekli aslında şehir içi, şehir dışı çok bir yere gitmiyoruz.
Ya da şehir dışı.
En fazla Çınarcık'a gidiyoruz. Bu da zaten yüz elli kilometre. Ee, ama yani yakıt olarak bana yaklaşık bir buçuk hafta yetiyor.
Şehir içinde özellikle kullanırken sizi rahatsız eden ya da park ederken kolay mıdır bir e, bayan için park etmesi kolay mı, zor mu ya da ne yapılması gerekir ekstra? Bu araçta tabii kamera özelliği de var.
Evet.
E, evet, kullanıyorsunuzdur mutlaka.
Evet.
E, park ederken falan zorlanmıyorsunuz değil mi? Tabii siz daha önceden de bir daha büyük ebatlı bir Range Rover kullandığınız için bu biraz daha size daha bir kullanımı kolay geliyordur herhalde.
Yer bulma sıkıntısı yaşıyoruz. Yani park alanı bulma.
Evet, onu belediye iletmek lazım aslında.
Evet. Onun dışında bir de şu aynalar büyüklüğünü zaten görüyorsunuzdur. Tam bu hizamda kaldığı için burayı görürken, yani oradan mesela birisi geçerken e, görüş açısını zorluyor.
Hmm, anladım. Yani aynalar tabii evet büyük, yani sizi görüş açısı da anlamında da herhalde yetmiyor anladığım kadarıyla. Yani o
Yani tam böyle üst düzeyde duruyor. Birazcık daha belki böyle aşağıda olsaydı bu.
biraz daha evet bu dikiz aynalar daha sportif olabilirmiş bu anlamda. Ee, kullanırken arka cam, yani aynayı kullanırken arka tarafın görüşü sizi tatmin ediyor mu mesela?
E, gündüzleri tatmin ediyor ama dediğim gibi hani akşam saatleri hava karardıktan sonra e, camlar da siyah olduğu için zaten ekstradan o bir karanlık yapıyor. Yani görüş açımı e, zayıflatıyor.
Anladım. Yok, bir arka aerodinamiğin, camın aerodinamiği biraz küçük olması sizi rahatsız ediyor mu hiç yani?
Ediyor.
Değil mi?
Evet.
Evet, bu anlamda da bu anlamda da çok büyük şey.
Sıkıntısı var.
Arabanın iç görünümü ne kadar da ferah bir iç görünümü olsa e, tabii cam tavan bu arabalarda e, standart e, ama o arka görüş evet birazcık ön tarafta sıkıntı. Tabii e, ön tarafta da park sensörünüz var. O da park ederken bayağı bir size kolaylık sağlıyordu.
Evet. Aynen.
Evet. Cruise kontrolü kullanıyor musunuz araçta? Cruise kontrol.
Yok. <laughs> Yok, hangisi?
Cruise, cruise kontrol evet.
Kesin.
Gaz sabitlemeci.
Aa, hiç kullanmadım onu. Yani nerede onu bile bilmiyorum.
Anladım. Bunu normalde elli kilometrenin üzerine çıktığınızda cruise kontrolü kullanabiliyorsunuz. Ayrıca aracınızda Bluetooth var, onu kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum, onu kullanıyorum. Müzik dinlerken çok güzel oluyor. Evet, onu kullanıyorum. Bir de şurada e, hem otomatik hem man- manuel olduğu için arada bazen elim bunlara çarpıyor.
O zaman onu düzeltemiyorum.
Tam onu düzelt.
Düzeltmek için de parka alıyorum aracı.
Hayır, yok. Onu, onu aslında yani herhangi bir sebepten dolayı aracı manuele çektiğinizde e, vites kolunun altındaki buradaki sağdaki kola biraz beş saniye basılı tutmanız gerekiyor.
Nasıl yapıyoruz?
Ha.
Evet, beş saniye basılı tuttuğunuzda o tekrardan e, drive modelini yani otomatik vites e, durumuna dönecektir. Yani tekrardan boşa ya da park almanıza hiç gerek yok yani. Evet, o da evet.
O özelliğini bilmiyordum.
Koltuk ısıtmaları var. Yine e, bu arabalarda da opsiyonel o. Sizin aracınızda da var. Koltuk ısıtma kışın artık bence e, lüks değil. E, gerçekten bir ihtiyaç. E, voice activation da görüyorum sizin arabada ama yok, evet. Hız sabitlemeyi şöyle göstereyim Burcu Hanım. Şu bakın.
Şu.
Evet, hız sabitleme o, yani elli kilometre üzerine bastığınızda devreye girecektir o.
Bas. Evet, girdi.
Evet, girdi değil mi?
Evet.
Evet, bakın. Yani şu frene bastığınızda kendisi otomatik devreden çıkacaktır.
Var çıkıyor.
Aynı zamanda şu can tuşu mu? Göremedim ben. Bu alttan da can yazdığı da cancel tuşu. Yani frene basmanız ya da buradaki can tuşuna bas, cancel'dır o.
Evet.
Basmanız durumunda e, devre dışı kalacaktır.
Ha, direkt olarak bunu basıp buna bas, evet devre dışı kaldı.
Evet, şimdi frene basmanızda da devre dışı kalacaktır yani. Herhangi bir durum olmasının durumunda da yani e, frene bastığınızda devre dışı kalmasa bile hani orada da ikinci bir tuş koymuşlar ki e, cruise kontrolden e, devre dışı kalsın diye. Aynı zamanda devrede olduğunda da zaten orada soldaki yeşil ışık yanıyor. Bu arabada yanan ışıklara hakim miyiz? Yani hangi ışıklar neyi oluyor? Ee, ya da kadınların bildiği basit bir ışık mıdır? Veya siz bu ışıkları nereden öğrendiniz? Arabadaki yanan bütün ışıklara hakim miyiz?
E, bütün ışıklara hakim değilim.
Hiç o
E, sadece tek hakim oldum. Turuncu ışığın aslında çok e, hani fazla önemsenmemesi ama kırmızı ışığın, yani kırmızı ışıklı yandığı zaman e, daha acil durum olduğunu belirtiyor.
ciddi bir durum olmadı.
Bir onu öğrendim ama diğer türlü herhangi bir ışık yandığında e, Google'dan
Bunu servisten
Ya da servisinizi arıyorsunuz herhalde.
evet, ama acil olarak önce bir Google'a bakıp ondan sonra servisi arıyorum.
Makyaj aynalarını kullanıyorsunuz herhalde. O kadınlara hiç sormaya gerek yok.
resim var burada.
Ha, evet, ha, çok güzel.
Çok güzel kullanıyorum <laughs> bunları.
Evet, evet, kadınların çok aktif kullandığı. Bir de Meridian var bu arabada. Yani Meridian ses sistemi var ki gayet başarılı ve muhtemelen e, bu woofer da var arkada olması kuvvetli ihtimal woofer'dı. Çünkü bu ses sisteminde woofer da oluyor. E, diğer bunları biliyor musunuz ya da hiç kullanıyor musunuz mesela?
E, bu kaydırma.
Evet, dinamik stabilize kontrolü bu arabada sürekli on durumunda.
D S C sistemi dediğimiz. Buna basmanız durumunda anti patinaj sistemini devre dışı bırakıyorsunuz. Ee, bu yine fren destekleyici, yani yokuş desteği sağlıyor. Yani arabaya sürekli fren yapmamanız gereken bir durumunda yokuş aşağı inerken buna basmanız durumunda araba kendisi fren yaparak kendi kendine, yani e, sizi destekleyerek e, yokuştan, yok yok kayma değil yani, e, şöyle diyeyim, dik bir yokuştan inerken sürekli fren yapmanıza gerek kalmayacaktır.
Kaymasını mı?
Bu tuşa basmanız durumunda yirmi ile otuzda kırkta kendisi fren yapa yapa e, aracı indirecektir. Yani aracı sürüş e, verecektir. E, bayağı bir şey, o tip durumlarda da gayet kullanışlı yani. E, çok kullanılmıyor ama yani evet şey.
Yokuş aşağı pek gitmediğim için kullanmamış da olabilirim.
Evet, C D çalar var muhtemelen, e, altılı C D çalar, doğru mu kullanıyorsunuz?
E, artık C D çalar çok kullanılmıyor bence. Bluetooth daha aktif bunun yerinde.
Evet, değil mi? Bluetooth kullandığınız için.
Yani
Evet, koltuklarda hafızalı, o hafızalı koltuk, evet, memory bir, iki, üç. Ee, onları kullanıyor musunuz ya da e, hem direksiyonu hem koltuğu onlar hafızaya alıyor.
kullanıyorum. Evet.
Bilginiz var burada, evet. Aynalar katlanır mı? Bu opsiyonel çünkü. Hiç.
Evet, kat- Katlanıyor.
Dikiz aynalarınız katlanıyor mu? Dikiz aynalar aynı zamanda içeriden de katlayabiliyorsunuz manuel. Çift tuşa aynı anda basmanız durumunda. Evet, basmanız durumunda da katlanıyor. Evet, araç içinde gayet zaten e, bakımlı, kondisyonu da gayet iyi. Onda aracınıza da <laughs> iyi de bakmışsınız yani.
Ben iç dizaynı beni arabada çok etkiler. Bir de o dış e, kesimleri.
Ya aracın iç dizaynında sizin tam istediğiniz bir araba yani. Yani bir önceki arabanıza kıyasladığınızda o mu bu mu desek herhalde tabii bir önceki aracınız biraz daha e, düşük, e, eski modelde, evet.
iki bin dokuz modeldi o.
E, bu araç tabii iki bin on iki model.
Değil ama tabii şimdi e, hani onun e, yeriyle de bunun yeri o daha böyle ağır bir arabaydı.
Evet.
Ama tabii iç dizayn olarak hani eski model olduğu için e, bunun e, dizaynına da bir konsol kısmını bu şu hattı çok hoşuma gidiyor.
Anladım. Evet, daha da kullanışlı değil mi aynı zamanda?
Evet, daha kullanışlı.
E, klima ile ilgili bu son olarak bunları kullanıyor musunuz? Front, rear?
Bu arka.
Yok.
Yok, şu bu ön, bu arka.
Evet. Front olan, F olan, ön, e, rear olan da arka, arka buğu çözücü ve sizin ön camda da ısıtma var.
Evet.
E, ön cam ısıtıcı. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bizimle deneyimlerinizi paylaştınız e, Burcu Hanım. E, kazasız sürüşler diliyoruz size. Emniyetli sürüşler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.